Bu kadın rafın gerçek yüksekliğini sınamak için topuklu ayakkabılarından birini aşağıya fırlattı. Ses uzun bir bekleyişin ardından zemine çarpıp yankılandı. Hemen ardından ikinci ayakkabısını gönderdi. Sonra arkasını dönerek bu sözde yüksek platformdan inmeye hazırlandı. Platform öylesine ürkütücü görünüyordu ki 2 saat süren bir düşüş yaşadığını sandı. Gariptir ki yere vardığında vücudunda tek çizik bile yoktu. Anlaşıldı ki yüksek denilen yer aslında 1 metreden biraz fazlaydı. Yine de kadın zengin eşini mutlu etmek için 3 yıldır orada yaşamayı sürdürüyordu. Oysa o podyumların aranan mankeniydi. Peşinden koşan hayran sayısı hesapsızdı. Bir defilede bugünkü kocası gözünü ondan alamayınca kaderleri kesişmişti. Kısa sürede adamın gösterişli malikanesine taşındı. Ertesi gün adam evin ortasına bu platformu kurdurdu. Başını kaldırdığında sevgilisini görmekten hoşlanıyordu. Kadın bu romantik sözlere aldanıp işini bırakmış. Yalnızca adama ait bir vazo olmayı kabul etmişti. O andan sonra platformdan hiç inmedi. Nikahlarını bile orada kıydılar. İlk zamanlar adam onu hediyelerle şımartıyor. Her gün farklı sürprizler yolluyor. Hatta çalışırken gözünü üzerinden ayırmıyordu. Giderek o hediyeler havaya kondurulan kuru bir öpücüğe dönüştü. Adam işteyken artık yüzünü kaldırmıyordu. Sonraları geceleri eve uğramaz oldu. Nadiren evde çalıştığında bile sırtı kadına dönüktü. Kadın gürültüyle dikkat çekmeye çalıştı. Fakat adamdan tek bir tepki bile alamadı. Sabrı tükenen kadın platformdan atladı. Eğer hayatın en kırılgan anlarında bile güzelliğin nasıl filizlenebileceğini görmek isterseniz Vazo Kadın filmi ruhunuza dokunacak.